This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Just don't be surprised if we have to make a change.
Oğlum Nova Prospekt miyiz şu anda? Anlamadım ki. Ben Besmeleci abi miyim?
What's the plan? We do a walkthrough of the inside first.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad. Allahu semed. Lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Then we shoot the
Just like we always do.
Abi!
Try to
Abi dur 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 gördüm bak orada tas düştü.
No problem.
Ha pardon pardon çekimde değilmişiz.
Tonight on the Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy?
Ecstatic.
Abi uyarımızı geçelim klasik. Abi. Geriliyorum bak. Siz videoda duymuyorsunuz da biz duyuyoruz şu anda. Sesler var. Amacımız çalıp çırpmak, rahatsızlık vermek değil.
You rolling? All right, let's go.
Abi niye cümleyi söylemeden giriyorsun? Bravo.
Get out of the way.
Aynen aynen başlığı değiştir Amrens.
It's locked.
After you.
So, why are we in hell this time?
You ever prep?
Ya çekil.
What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Ooh, is it haunted?
Ya milyonlar izleniyor bu videolar YouTube'da. Çoluğu çocuğu kandırıyoruz.
Fuck.
Gerizekalı mısın? Gelsene.
I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
Nothing.
Lol. Dedi ki ben dedi haberleri sunuyordum dedi. O da dedi ki hafta sonları dedi.
Story, Andre.
Öyle e, hafta sonları sadece sunuyordun dedi yani.
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Artistik yapma dedi.
The